Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Bir şey olana kadar.
Bizi burada görünce çıkmaz ki fare.
Fare mi? Ayıp ediyorsun. Onun bir adı var. James Dean.
Tamam pardon. Biz burada dururken dışarı çıkmaz ki James Dean.
Bizi duyamaz, merak etme. Ayrıca rüzgar altında oturuyor, sesimiz ona doğru gitmiyor. Ayrıca duyma problemi var.
Ama kör değil.
James Dean. Tehlikeden kaçmaz. Konu antibiyotik olunca. Hı?
Etrafındaki peyniri yemiş mi? İnanamıyorum, çok zeki bu hayvan.
Kabul et, hoşlanıyorsun ondan.
Bir fare için idare eder.
İdare eder. James Dean. Arkadaşın idrarında hidrojen siyanit, kurşun ve formaldehite rastladık. Sigara içiyor. Kocan. Hı? Tüttürüyor herhalde. Akut intermittent porfirisi olan birisi için bayağı aptalca. Kusura bakma.
Tamam, kabul ediyorum. Ben içiyorum. Metin anlamasın diye de havalandırmaya üflüyorum.
Zaten biliyordum içtiğini.
Uydurma.
Ameliyatımdan iki hafta sonra başladın içmeye.
Niye bir şey söylemedin? Nasıl hissettiğimi sorabilirdin.
Zaten biliyordum nasıl hissettiğini. Çok üzdüm seni. Özür dilerim.
Ben de çok acı çekmene sebep oldum. Özür dilerim.
Ah.
Evet. Ne vereyim abime?
Aa, bakıyorum bonkörsün bu akşam.
Akşam akşam pet shop'a götürdün beni. Doktor. Ha? Borçlu kalmayayım şimdi sana.
Eyvallah, bir şey istemem. Yalnız keşke sen o fareye yem alsaydın ya. Gerçi onlar kemirgen, tahta versen yer.
Ay, benim farem değil ki, Selin'in faresi. Ben ona ne yapacağım biliyor musun? Brokoli haşlayacağım. Alışmıştır şimdi Selin evde. İki dakika tutsana şunu.
Aa bak Selin dedin, iyi dedin. Şu Selin ziyaretlerini kessen iyi olacak, yoksa İpek bizzat kendisi düşecek peşine.
Ee, neden?
Ne bileyim ben neden, git kendisine sor. Ama seninle ilgili, Selin'le ilgili bana imalı imalı sorular soruyor. Ne var bunun içinde böyle? Ağzını kırayım. Bu ne be? Ama abi, abi yani aa, fare var bunun içinde ya.
Fare var tabii doktor. İki saattir ne konuşuyoruz? Fare var, fil yok. Allah Allah, korkuttun hayvanı.
Nerede? Nerede?
Kaçtı hayvan.
Hay.
Çırdın fareyi. Ayrıca sen teşvik edersen tabii ki öyle konuşur imalı imalı. Ya korkuttun, korkuttun.
Ya ben İpek'i niye korkutayım ya?
İpeği değil, fareyi korkuttun. Ayrıca İpek ne yapıyorsa meraktan yapıyor. Doktor, merak iyidir. D vitamini gibi. Asıl meraksızlık kötü, adamı öldürür.
Gel.
Hareket etme doktor. Ayağının dibinde fare. E bir şey verseydim abime.
Ah!
Akşamdan kalmayız.
Ne var şeyde, kafeste? Kafes mi?
Yeni arkadaşım.
Ya fare bu.
Olamaz mı? Ha? Kıskandın mı? Ah. Al. Al, al. Hadi korkma, ısırmaz. Tut. Tut, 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 tut. Heh, al bunu muzoya götür. Bahçede sote bir yere koysun, tehlikeden uzak. Tamam, sonra gel beni bul. Bu babasıyla arası çok kötü olan bir hastamız var ya. Onun yanındayım. Pişt, koçum, iyi bak kendine, yaramazlık yapma, Muzo abinin sözünü iyi dinle, tamam? James Dean.
Ne?
James Dean adı. Jimmy diyebilirsin sen istersen.
Aşkların en güzeli, en şahanesi. Nasılmış bugün?
İyi.
Sadece iyi mi? Bir kelime, üç harf. Ne oldu aşkım? Sen ne zaman bana kısa cevaplar versen altında bir destan yatıyor.
Dizi izlemiyorsun herhalde.
Dün gece neredeydin sen?
Neredeydim? Hastane yemeği var demiştim ya.
James Dean'in peşinde koştururken iki bölüm kaçırdım.
Oradaydım.
Tekrarlarını izlemem lazım.
Ne yaptın o yemekte?
Izgara tavuk yedim. Yanında da haşlanmış havuç.
Kolay gelsin. İlker Beyhan'ın dava dosyası temizlendi.
Davacı oldum ki benden. Bana vurdu dedi mi? Demedi.
Sen kamu davası diye bir şey duydun mu hiç? İlker'i hastaneye getiren paramediklerden bir tanesi İlker'in kendisine vuran doktordan şikayetçi olduğunu duymuş. Bunu gitmiş güvenliklere söylemiş. Güvenlikler de karakolu...
Demişlerdi nete.
Ya ben kime ne anlatıyorum? Neyse işte dava kapandı. Mesele halloldu. Özeti bu.
Sahi mi? Ben de bakayım.
Bak, iki yanında iki kadın. Çaprazında bir tane daha.
Evet. Doktor, hemşire arkadaşlarım onlar benim.
Şundan bir tane alabilir miyim?
Bir tane.
Burada da hemşireye kaymış gözün. Şaşı gibi çıkmışsın resmen.
Gerisi James Dean'in.
Onu da abur cubura alıştır.
Hemşire değil.
Bravo.
En fazla önündeki baklavaya kaymıştır.
Kimseye bakma. Yaklaşma.
Demek hayatının aşkı etrafında dolaşmak için yeni bahanelere ihtiyacım var. Şey yap mesela, bu sefer başka birine vur.
Kendimi tekrar etmeyi sevmem.
Şimdi fareyi geri götürmek de olmaz tekrar yakalayabilmek için.
Hayatta olmaz. James Dean'in iki hafta sigarasız bir ortamda antibiyotik tedavisine ihtiyacı var. Sigara onun enfeksiyonunu daha da beter etmiş.
Gerçi bana bak. Bu fare gerçekten hasta mı ya? Oğlum bütün hastaneyi enfekte etme.
Hastalığı insanlara bulaşan cinsten değil. Mikoplazma nasıl gözden kaçırdım? Aptallığıma geldi herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.